Çözemedim. Kaydı başlat dediğimde aa, şu anda aynı anda kayıt da alabiliyorum. Güzel. Tamam, bunu yapabiliriz. Bu saatten sonrasına bir özet dediğin gibi olabilir ya da buradan bir şeyler çıkartabiliriz. Illumise'a bir daha saldırıp o saldırı yapmadan ben onu yakalamak istiyorum. Süper top kullanılır mı? Illumise'a Master Ball kullanmam. Biz saldıralım. XP'mize bakalım. Ah, yanlışlıkla bir Pokemon'la daha karşı karşıya geldik. Bir eğitmeni daha temizlemiş olduk. Oo. Poochyena burada da varmış meğer. Hatta burada bayağı bir Poochyena varmış. Bir daha Poochyena çıkarsa gideceğim buradan. Aslında bol bol benim eğitmenle savaşmam lazım. Gerilere dönüp eski eğitmenlere de savaşmam lazım. Hiç param kalmadı çünkü. 22. seviyede Pokemon değişimine gireceğim. Pokemon değiştirip başka bir Pokemon'umuzun seviyesini artıralım. Seviye 22 oldu. Meleğin cinsiyeti hala değişmemiş, erkek kaldı. Yo, nasıl? Bakalım bir. Sen nasıl erkeksin? Allah Allah, bu tipten erkek mi olurmuş ya? O zaman adını artık mecburen tekrar eski haline getirip Mete yapacağız biz bunun. Fena bizi Tonga'ya düşürdü. Normalde Mete başladık. Kız olacağız dedik. O yüzden melek yaptık. Melek dedik, yine erkek oldu. Biraz da pastel seviye atlasın. Şimdi kanat vuruşu ve test saldırısı bizim işe yarayan saldırılarımız. Kanat vuruşuyla bir girelim. Tekte aldık. Bu arkadaşa da kanat vuruşu tekte alır. Çok seviyorum pasteli. Aslanım benim. Seviye 21. Seni de şöyle bir 23-24 yapabiliriz. Aa, Meryl. Meryl bizde var zaten. Acaba pastel seviye kaçta seviye atlıyordu? Kanat vuruşu. Sen ne kadar güzel. Aa! Bekledik bekledik. Sormamı bekliyormuş meğersem. Gardevoir'da oluyor olabilir çünkü Curly Gallade dönüşmesi için erkek olması lazım. O zaman şu an erkek olması bizim için avantaj. 22'de evrimleşiyor pastel dedin. Zaten hızlıca cevabımızı almış olduk. Ve Svedov yani yine pastel, yine pastel bizim için de. Aman ya Rabbi, o nasıl bir destansı haldir. Benimle gelişe baksana şöyle. Dev gibi kaldı maşallah ya. Çok güzel Pokemon'sun sen. Sevdim. Gel hadi bakalım. Bir sonraki bölüm için yol temizliği de yapalım. Hızlı bir şekilde buraları temizleyelim. Hem de paraya ihtiyacımız var. Olsun. Dördüncü nesilde geliyor. Yani biz şu anda üçüncü nesil oynuyoruz yanlış hatırlamıyorsam eğer. Güzel. 23. seviye. Kaç para verdim bacım? Bizim... Ha, bitmemiş, özür dilerim. Bizim fazlasıyla paraya ihtiyacımız var. 440 anahtar. Pokenova kaydetmek istemiyorum seni ama neyse. Gelin bakalım ikiniz. 31'e aslında çok fazla vakit var. Erdem çok seviye atlamış. Hop.
Pasteli de o seviyelere çıkarmamız lazım. Erdem'in olduğu yerden üzdüler bizi. Erdem daha fazla hani tek atar diye düşünüyordum ama olmadı. Pokemon'umu bakım evine bıraktım. Geri aldığımda ona öğretemediğim yeni bir saldırı vardı. Gerçekten çok şaşırdım. Evet. Oraya bizim şu anda yanımızda bırakacağımız bir Pokemon'umuz yok.
A few moments later.
Gerçekten yayın bambaşka bir şey ve yayında ne bileyim birlikte hareket edebilmek, bir şeyler yapabilmek, hem oyunu oynayıp hem sizlerle bağlantıda muhabbette kalabilmek, sizleri sıkmamak oldukça farklı ve profesyonellik isteyen bir iş. 4 kişilik ailemizde bir savaş kabul ediyor musun? A, tabii ki, tabii ki. İşte ruh bu, seni sevdim. Gel bakalım. Seviye farkından dolayı tek de aldık. Kanat vuruşu. Önümüze geleni büyük ihtimalle... Aa, bütün aile gelecek. Kanat. Hepsi tek tek gidecek galiba. Hepsinden de para alıyor muyum bu arada? Onu fark edemedim. Aa, zehirlendik. Olsun, bir şey olmaz. Biz yine hallederiz. Yok, alamadım. Galiba en sonda para alacağım. Test saldırısı, bir test saldırısı da alıyormuşum. Özür dilerim, 720. Eğer acelen yoksa bir süre sonra bizi ziyaret et. Geldim. Güçlü olduğuna şüphe yok ama torunumla dövüşecek olsaydın hayal kırıklığı içinde ağlardın. Bana verecek bir şeyiniz var mı? Yok. Tamam, gidelim.
Günde en az 10 sayfa kitap okumalısın.
Kivi geliştirelim. Aa evet, kivi. Kivi de çok geride kaldı. Hatta 12. seviye. Dur. Evet. Çok mantıklı. Şöyle yapalım. Seviyelerine göre bunları bir sıralamaya koyayım. Kivi bize lazım. Kivi'yi biraz adam edelim. Oo, çok güzel. Çok havalı geliyor arkamdan. Ay yiğidim benim maşallah. Ninkada'nın seviyesini yükseltir miyiz bilmiyorum. Çünkü onu kullanmaya devam etmek gibi bir tam emin değilim. Şimşek dalga buraya yapalım. Bu ikisine de çok etkili olmayacak aslında ama. Ne? Şimşek dalgası köz. Şimşek dalgası ikisine de etkisi yok bu şimşek dalgasının. Etkisiz etkisiz gidiyor garibim. En azından seviye atlayacak. Şimşek dalgası. Toslama kullanabilir. Aynen, toslamayla gidebiliriz. Bir toslamanın etkisini bir görelim. Kivi 26'ya kadar evrimleşmeyecek. Daha çok yolumuz var. Erdem yeni saldırı, test saldırısı. Tırmalama, gagalama. Tamam. Tırmalama yerine test saldırıyı öğrenebilir. Aa, bir tane daha elektrik geldi.
Buradan Kiwi hiç alamadı galiba, değil mi? Aynen. Onun da seviye alabilmesi için demek ki bayıltanlardan biri olması lazım. Şimdi Kiwi ile bir eğitmen savaşına girmek yerine Kiwi ile burada takılmak daha mantıklı. Normal Pokemon'larla takılmak. Bir de kendi hemcinsleriyle bir de toslamamız mı var elimizde sadece? Toslaya toslaya biraz seviye kazanalım. Edebiyatçı, yüksek lisansta edebiyatçı, yani edebiyattan yüksek lisans yapıyorum ama aslında din kültürü öğretmeniyim. Hem öykü yazıyorum. Yayınlanmış bir öykü, bir anlatı kitabım var. Dergiler çıkartıyoruz. Aslında bir edebiyatçı olabilmek demeyelim de bir edebiyatçının sahip olabileceği hobilere sahibim, verebilmiş olabileceği ürünleri vermek nasip oldu. Allah nasip etti. Çok kıymetli, çok hoş karşılıklar bulan iki tane kitap nasip oldu hamdolsun. Bir de çok güzel edebiyat dergilerimiz var. Hem de öğrencilere dergi çıkartıyorum yaşadığım şehirde. Yani edebiyat üzerine oldukça fazla çalışmam var. Kıvılcım, test saldırı, test saldırı. Hadi bakalım. Tosta, tosta. Bismillah. Az kaldı, çok az kaldı. Kıvılcım, bir kere daha. Çok da güzel XP veriyorsun sen kardeş. Illumise, seni sevdim. Galiba seviye atlıyoruz. 26 olduk. Ve evrim gerçekleşiyor. Erdem'i evrimleştireceğiz tabii. Yani son haline getireceğiz. 36'da mıydı Erdem'in evrimi? Bu yaşta ödev yapmak zor gelmiyor mu? Geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Yüksek lisans dediğin şey böyle bir şey. Tabii Beyza, yani o Erdem'in tahmin ettiğim Erdem niyetine olduğundan emin olabilirsin. Şimdi ilk seçtiğimiz Pokemon'umuzdu. Şu an farklı Pokemon'lara seviye atlatmaya çalıştığımız için ana Pokemon'umuz değil gibi görünebilir ama 33. seviyede ana Pokemon'umuz. Tabii ki de bir level atladı Erdem kardeşim, anmak adına Erdem. Oyunu 2x mi oynuyorsun abi? <laughs> Hiperaktivitemi besledi. Ya normalde 2x oynamak gibi bir şey, oyunun içerisinde normal bölümlerde 2x oynamıyorum ama şu an yayında tek yaptığımız şey Pokemon'lara bir önceki bölümden önce, bir sonraki bölümden önce seviye atlatmak olduğu için ve seviye atlatmak, yani Pokemon'larla tek tek savaşmak çok sıkıcı olduğundan Mecburen 2x değil 100x oynuyorum.
A few moments later.
Çok az kaldı. Bu evrim işi gerçekleşince yok abi işler var ama tembellik yapıyorum dedin ya. Evet, kesinlikle. <laughs> Allah razı olsun. Sen cevap verene kadar benim aklıma 40 tane şey geliyor. Zihnim durmuyor. Bir de oyunu hızlandırdığım için sanki daima konuşmam hızlı bir şekilde boşluk çok fazlaymış ve o boşluğu doldurmak zorundaymış gibi hissediyorum. Hızlandırmak gerçekten çok sıkıntılı ve o beklediğimiz an geldi. Sonunda Erdem de evrimleşiyor. Kişisel bakım deyince o tarz şeyler anlaşılıyor galiba. Doğru. <laughs> Evet, kesinlikle. Erdem'i de son seviyesine, son evrimine ulaştırmış olduk. Güzel. Erdem'e de bu yakışır. Fiyakalı adam, yakışıklı adam ya. Blaziken. Yakıştı. Güzel. Hoş. Peki arkamda dolaşırken nasıl olacak acaba? Tekme, alev tekme kesinlikle yer açılsın. Test saldırımı, geliş. Bu gelişin bize çok büyük bir faydası yok. Alev tekmeyi öğretelim. Allah'ım bu ne? Aman yarabbi. Endama bak. Hey yiğidim. Doktor Erdem Celal Gören oldu. Kesinlikle. <laughs> Artık hayır, bu Doç DR, hatta Prof DR Erdem oldu. Bu son versiyonu. İlki Erdem'di, sonra Doç oldu, doktor oldu, Doç oldu, şimdi profesör oldu. Şöyle şu güzelliğe bir de şöyle yakından bakalım. Güzel, güzel. İşte bu. Alev ve dövüş türü Pokemon'umuz. Çok havalı, çok güzel. Arkamdan benimle cıvık doğalı tanışma. Seviye 5. Cıvık doğalı ne demek ya? Hani bu çeviride neyi kastettin güzel kardeşim? Çeviriyi yapan muazzam bir çeviri yapmış. Allah razı olsun. İyi ki de yapmış. Yoksa bu oyunu oynayamazdım. Orası ayrı mesele ama cıvık doğalı ne demek? Yani tanışmamız seviye 5'teyken oldu. Tamam. Diğer bütün Pokemon'larda da bunu görebiliyor muyum acaba? Bütün saldırıların... Ah, buradan Pokemon değiştirebiliyormuşum. Seviye 12'de tanışmışız. Yalnız doğalıymış. Ürkek doğalı, telaşçı doğalı. 4. seviyede tanışmışız. Savsak doğalı. Allah'ım. Maşallah maşallah maşallah. Aynen öyle. 6. seviyede kararlı doğalı. Bu bizim takımda asla yer alamayacak olan bir Pokemon. Biz kararlılarla iş yapmıyoruz kardeşim. Seni büyük ihtimalle uğurlayacağız. Zaten uğurlayacağız. Öyle bir niyetimiz yok uzun süreli kalmak gibi seninle. Ya Allah razı olsun. Keyifli böyle muhabbeti bol bir yayın oldu. Benim için çok mutluluk vericiydi. Çok teşekkür ederim hepinize. Katılımınız için, muhabbetleriniz için. Sağ olasınız, var olasınız.